Evet, ikinci e, orta seviye soruların da yazılı sorularını halledelim. E, onuncu sınıflar ikinci dönem birinci ortak yazılı sınavı çalışan yapar. Yani orta seviye yani söylüyoruz biz bunu. Şimdi başlayalım. Şimdi diyoruz ki polinom sorularını hep sondan okuyalım diyoruz. Hemen diyoruz ki x artı beşi sıfıra eşitliyoruz. X eşittir eksi beş koyacağız. Nerede? Bundan önce geçen ilk yerde. A koyduk. Yani dolayısıyla p eksi biri soruyor bize. Buranın p eksi bir olması için ne yapmamız lazım? P eksi bir olması için ne koymamız lazım x yerine? Yukarıdaki ifadenin üç x artı dördün eksi bir olması lazım. Eksi bir olması lazım. üç x'in eksi beş, x yerine eksi beş bölü üç koyacaksınız. Evet. X artı beş eşittir sıfır, x eşittir eksi beş. Eksi beş koydum. P eksi bir çıktı. Eksi bir olması için de onu vallahi bu. O zaman yazalım. P eksi bir eşittir eksi beşin beşinci kuvveti eksi beş bölü üçün dördüncü kuvveti eksi ikinin eksi beş bölü üçün karesi artı üç tane eksi beş bölü üç eksi bir diyorsunuz. Çıkan işlemi dört işlemle yaparsınız. Ben burada bırakayım. Ama düzgün hazırlanmış bir soru değil, onu söyleyeyim. İkinci soru Px'i Qx'e bölünüz demiş. Px'i Qx'e bölünüz demiş.
Bir bakayım. Burada çok güzel şeyler var.
Ne görüyorsunuz burada? bir, iki, üç, dört, yedi tane x var. Qx'i bulduk hemen. yedi x artı birden yediye kadar olan sayıların toplamı nedir? E, yedi çarpı sekiz bölü ikiden yedi kere dört yirmi sekiz. Yani yedi x artı yirmi sekiz yazacaksınız. O zaman ee, kalanı soruyor. yedi x artı yirmi sekiz eşittir sıfırdan yedi x eşittir eksi yirmi sekiz, x eşittir eksi dört yazıyoruz. Değil mi? X eşittir eksi dört yazdık. Nerede? Burada. Hemen yazalım. P eksi dört eşittir eksi dört. Pardon. P'yi de hesaplayalım.
Harika bir fotoğraf olacak.
P'yi de hesaplayalım arkadaşlar. Px'de yazalım. Kaç tane x var? on iki tane x. on iki x artı birden on bire kadar olan sayıların toplamı nedir? on bir çarpı on iki bölü iki. Yani altmış altı. O zaman yazıyorum. Px eşittir on iki x artı altmış altı idi. X gördüğümüz yere eksi dört yazarsak eksi kırk sekiz artı altmış altı. altmış altıdan kırk sekiz çıkarsa on altı mı kalıyor? on sekiz kalıyor. Evet, on sekiz olarak buluyoruz.
Üçüncü dereceden gerçek katsayı polinomun katsayıları bunlardır diyor. Yazalım hemen. Px eşittir x artı iki, x eksi iki ve x artı birdir şu anda.
Fotoğrafımı çekebilirim.
Başına bir a koyacaksınız. P sıfır on altı ise hemen yazalım. P sıfır eşittir a çarpı iki çarpı eksi iki çarpı bir. Bu on altıymış. O zaman a'nın eksi dört olması lazım. Tamam, a'yı da bulduk, eksi dört. X kareli terimin katsayısı kaçtır? Px eşittir. Ee, eksi dört parantezinde x kare eksi dört çarpı x artı bir. Bunu iyice dağıtıyorsunuz. Eksi dört çarpı e, x küp artı x kare eksi dört x eksi dörtten. Bakın dört ile x'i çarparsanız hemen cevap eksi dört olarak karşımıza geliyor.
Gitmeden önce bana sor, tamam mı?
Güzel sorular.
Şeylerin de fotoğraflarını çekmek istiyorum.
X çarpı y eşittir eksi üç ise bunu yapın diyor. Yazalım.
Sen hazırsan ben de hazırım.
X eksi y eşittir. X eksi y eşittir.
Güzel, güle güle kelebeğim. Harika bir poz olacak.
Evet, x eksi y yazacağım. Kalemde bir sorun yaşadım. X eksi y eşittir. X y parantezinde burada ne var? X eksi y var. Aha bulduk işte. Ee, x y'nin eksi üç olduğunu söylemişiz. O zaman yazıyorum. X eksi y x eşittir. Eksi üç tane x eksi y. Bunu bu tarafa atarsanız dört tane x eksi y eşittir sıfır oluyor arkadaşlar. Çarpımı sağlanması için x eksi y'nin de sıfır olması lazım. Ha, bir şuradaki yirmi sekizi unuttum.
Ve devamında onuncu soru. onuncu soruyu da şöyle yapıyoruz. Denklemin simetrik iki kök varsa diskriminant sıfırdır. Hemen diyoruz ki diskriminant sıfırsa şu b kare üç k eksi altının karesi eksi dört çarpı a çarpı c'nin sıfır olması lazım. Bunu karşıya atalım. üç k eksi altının karesi eşittir. Bunlar artıydı arkadaşlar, görüyorsunuz. Karşıya atarsanız eksi olur.
Burada ne var? Burada bir şeyi kaçırdık. Simetrik iki kökü yanlış hatırladık. Simetrik iki kök. O, he, çok kısa bir soruymuş bu. Çok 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 çok. Simetrik iki kök demek arkadaşlar şu. X bir eşittir eksi x ikidir. Dolayısıyla kökler toplamının sıfır olması lazım. O zaman ortancayı sıfır koyarsanız B'nin katsayısı sıfırsa K iki bulursunuz. Bitti arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.